Amına koyayım.
Atles vur yere.
Eyvah.
Ananı sikeyim, beni deldiler ki.
<laughs>
Bak benim desi atmamla kafa kafaya gelmesi lazım çünkü çark tutmuyor.
Gelemedik ki ben de.
Ballen ölme ballen.
Alma aldım. Arkana atak kırmayı verdim. Dön şimdi yere vurman döndü. Hazır.
Bir kür daha aldım.
Vur.
Çok bekletme.
Oğlum ben gene öldüm.
Çok.
Mustafa lepet oldu amına koyayım.
Oğlum okçular tormente tek atıyor. Ne yapayım amına koyayım?
Rain ölme Rain.
Çok bekletme.
Ay çok güzel kür bu arada.
Hazır. Price'ını alsana şunu bir aradan.
Shadow aldım.
Al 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 o Price'ı al. Bırak al al al.
Bundaymış zaten.
Tor tor tor.
Hazır. Bekle.
Aldım kür.
Vur yere.
Marlen aldım dışarı.
Vur yere.
Bitter TP müsaittir.
Bitteri alacağım. Aldım bitteri.
Abi bir warrior daha olsa düşer bura bu arada.
Bu arada canları yarıya iniyor yemin ederim. Birliğe STR vur. Ölsün. 10 aldım. Oyna iç içe oyna. Oyna oyna oyna. Oyna. Bırak.
Aldım.
Atak kırmaları geldi.
Orayı tor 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 tor
Aldım.
Bekle.
tor.
Hazır.
Aldım seni bir tur geri dost.
Vur yere.
Bas.
Bas bas bas.
Bas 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 bas.
Marlen aldım bir tur geriye.
Atak kırmaları da geldi. Yukarıdaki Price'tı. STR STR Bolk düştü.
O yukarı çıkıyoruz ama arkamızdan.
Aslan düştü. Ben burada kal. Gitme bir yere. Monun içi, Monun içi kal. Monun içi kal.
Staff'tayım Kurnaz'a.
Oyna.
Kurnaz yat oğlum.
İçine Z staff'tan devam. Z staff'tan Bas tozunu
Bas oğlum bas.
Yat.
hazır. Rain at bana des.
Shadow aldım.
At bana des. Vur yere.
Yok ya.
Kürleri geldi. Atak kırma verdim.
Aldım kürü.
Rain nerede? Öldük bu arada.
İçinde.
Servet savar.
Bardak öldü, ben size diyeyim.
Bendeler.
Ganikus ölme Ganikus.
Bu
Kürü aldım.
Aldım on.
ne lan? Ananı sikeyim dur ben.
Aldım on.
Bir aldım kür.
Aa ben nereye gittim lan?
Aldım Brian.
Yok.
Marlen TP, Marlen TP, Marlen TP, Marlen TP, Marlen TP.
Kankacım şu an TP durursam beni de delerler.
Çözünürlük neresi? 1920 1080 kanka hayatım sikinde.
Ne güzel Ganikus işinizden koşuyor. Adama niye vuruyorsunuz ki?
<clears throat>
Beraber koşun işte ama.
Ananı bardağı.
Yapıyorum buraya seri çabuk. Ray'ın arkamda devam.
Lan Rain hazır.
Mallen aldım.
Bekle bekle. Servet gidiyor.
Bitter aldım.
Bekle.
Evet evet evet.
Bekle bekle.
Servet sendeyim.
Shadow
Servet sendeyim.
Hazır. Git Servet
burada devam.
Gelemem ki.
sağına. Hazır.
Evet.
Atles vur yere. Ananı sikeyim. Bardağı kır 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 bardağı.
Geldi burayı.
Kır bardağı kır.
Kır. Arkanda pika. <laughs> Ananı sikeyim 50 kişi.
Beyler inanmazsınız ama arkanızda var.
Gats var Gats içimizde atsana şuna bak bak şurada burada bak kovalıyorum bak bak.
Atayım mı?
At solda turuncu
Adam öldü amına koyayım.
Gençler geldi.
pelerin bak.
Mageler de geldi.
Aa, kanka beni mi keseceksin arada?
10K yok.
Gözünü seveyim ya. Meşler burada.
Ganikus ölme.
Öldüm.
Ha.
Şu.
Tamam tamam rahat alıyorum.
Aynen bir
Beni alabilir misin?
Burada işler rahat değil kanka.
Beni önce beni alır mısın?
Ölme aldım.
ölme kürün havada geldi bu arada.
Aa serveti de aldım. Irk var altımızda.
Oğlum o kür var ya HB'mi doldurdu.
1-2 1 geri. Bir geri. O kür EP'ni doldurdu, ben de gördüm. Karşını gördün mü?
Vefi aldım Vefi çık.
Magelere gidiyoruz. Bak arka arka.
Çık.
Durma durma. Karşıya diğer tarafa hazır arkana. Rain dön vur yere. Rain dön vur.
Hangi abi?
Dön
Kör kör.
Aldım kür.
vur.
Oğlum valla biri öldü
Vurdu.
Ryan alamadım.
valla.
Ganikus'u alacağım inşallah.
Oğlum
Oğlum ölür ölür.
Alacağım.
Baba kör atıyor. 20 tane kör yedim ya.
Bak yandan Gatslar beni tekletiyor. Kür lazım.
Servet aldım.
Lan kaçmıştım adam tek atacak şimdi.
ne oluyor? Bu nasıl bir oyun?
Baray'ını aldım.
Güzel güzel güzel.
Dur dur Gats ilerledi dur dur.
Brian'a gerizekalı demedim bu arada. Yan çarıysa bilemem ama 670 M'lik itemi 620'ye koymuş.
Bitleri de aldım.
Biri ona gerizekalı dedim. Dediğimin arkasındayım.
Geri gel.
O da bana söyleyebilir, sıkıntı yok demiş.
Ha, bana dememiş yani.
Ondan mı demiş? Sana dememiş o.
O zaman söv Onur.
Hocam sanki Eva'ya sövmüşler gibi geldi ama.
Yok bana söyleme.
Hazır alt tarafındaki magelere.
Mustafa abi eyvallah kanka.
Git.
Hangi?
Servet git.
Servet.
Reynat vur.
Evet.
Reynat vur.
Oğlum ben yanlış yerdeymişim amına koyayım. Bu arada
Aldım mı yıl?
Sonra geri kaçsanız mı acaba? Ne diyorsunuz?
Ha.
Bu kadar bizim olay.
Marlen aldım seni abi.
Geri geri çıkıyorum.
Rain aldım 10. Durma. Bir daha yapacağız aynısını. Bekle. Geri. Geri.
bu sefer bana
Bir daha. Bekle gelsinler. Bekle gelsinler. Bekle gelsinler. İyice hazır.
Max Max.
Arkana dön. Koş. Reynat Des. Vur torlu orası. Ana.
Yok yok giremem.
Vallahi ben bir tane kestim arada
Aldım 10. Bir daha aldım.
Assassin girmesi lazım.
öleceğim herhalde.
Assassin girmesi lazım.
Tamam, geri gel. Geri gel.
Vallahi ben girmiştim aslında ama
Bir daha çek. Bir daha çek. Hazır mısın? Kalkanın arkasındayız.
O meşler geldi.
Gençler of.
Aldım 10.
Aldım bir heal.
Bana des atabiliyor musun?
Kür aldım.
Yakın mısın?
White'i gör, beni gör.
Attım.
At bana des vur yere.
Oğlum çok güzel toplu duruyorlar burada var ya.
Vur buraya.
Üf.
10 bir warrior olacak. 2 tane şerefime adam kalmaz burada.
Beni görüyor musun? Beni görüyor musun?
Canları var ya en dipte kalıyor ya.
Biliyorum.
Beni görüyor musun?
Gitler TP müsait.
Görüyorum.
Gördü seni.
Benim oraya attır.
Şu an görüyorum.
Attır buraya.
Hazır Marlen'e.
Attırıyorum.
Ah.
Beni çeksene.
Aha aha aha.
Gannikus.
Bak.
Vuruyorum Marlen, senle oynuyorum.
Ya sikerler amına koyayım ya.
Aha.
Vur amına koyayım. Bir yere vurduracaksın diye
Baba baksana
Demigod öldü.
bekledim ya.
canlarına. 1 1 1. Tek başıma kesiyordum torsuzda. Bir canları.
Beni gör. Buraya bir tane daha olur burada. Öldüm ki amına koyayım.
Abi.
Ay ananı sikeyim.
Nereye?
Buraymış lan.
Nereye olur? Abi nereye olur?
Oğlum
Ekranım dondu. Nereye olur?
Servet 20 GB'sini anladın sen beni de ya.
beyler beyler bir dakika bir sakin. Sol Spider'dan gelelim mi oğullar?
Lan Gat
Teşekkür ederim.
Benle bir oynasanıza bir.
ağlama ilerle hadi.
Benle bir oynasanıza.
Herkes de çete gelip ağlayacağım mı böyle? Dün de Fuat abinin çete geldin ağlıyorsun ama. Siktir git lan chatten.
<laughs>
<laughs> Adam adama niye kızıyorsun değil mi?
Amına kodumun asala.
Ne oldu lan?
Mustafa Fenerbahçe maçını unuttum. Sana daldık diyor.
Kanka ne bileyim oyunda tekliyorum plot atıyorum çete gelip ağlıyor amına koyayım.
Var mı senin kendine?
Dün de Fuat abinin çete geldi. Sonra yayını ghostladılar.
Beklesene burada bir bekle. Bekle.
İki parti şamar yiyip sonra gittiler amına koyayım.
Yürü yukarı. Yürü yukarı.
Bitti mi?
Önünü gördün mü?
Aptallara bak ya.
Önüne. Sağlı devam. Rain'deyiz. Oradan Z'den bak. Mageler sol dipte, tamam mı?
Marlen'deyim, Marlen'deyim, Marlen'deyim.
Marlen alsın. Marlen git hazır. Ateş vur.
Vurdum.
Ya abi.
Ben öldüm.
Ananı sikeyim. Bak bir tane daha warrior olacak. Başka hiçbir şey değil. Çık geri.
Vallahi canları var ya tükürükte kalıyor biliyor musun ya? Böyle bir şey yok.
Nerede Yahel ya?
Yani harbi bir alo malo biriniz yok mu? Çağırın yere
O
Hayır gelse ne olacak?
vursun.
yemeğe gitti ya, yemeğe gitti.
Vardı 8 kişi abi.
Geri gel. Geri gel. Geri. Geri. İçine geliyor. Price hazır vur. Lan sen de bir. Gel.
Ben de ver.
Vurdum vurdum, öldü Price'te.
Öldü. İçine oyna, atak kırmanı verdim. 10 kan da geldi. İçindeki asas düştü birliği. Yarı can gidiyor. Evet. Marlen gördü.
Kır bardağı kır bardağı kır.
İçine gelen okçular. Torlu arkandaki Z'den oyna. Price kalktı hazır. Price da tekrar düştü.
Aldım heal.
Vurdum.
Aldım 2'yi.
Öldü.
İçine oyna Z'den oyna. Z'den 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 oyna. Atak kırmayı uzattım. Ayrılmayın. Birbirinizden sakın ayrılma. Sollu. Evet. içinde kür oluyor adam. Öyle bir dünyayı olmadığını göster, gel geri. Tamam bitti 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 bitti
Yok ya.
Aldım.
Oğlum o ne be?
bitti.
Keseriz ya aslında.
Bitti.
Bir de aldım.
Çık.
Öyle bir dünya almadığını göster onlara erkeğim.
Monu'ya çık. Monu'ya çık. <laughs> Monu'ya çık.
Seni teklediğim 250 oldu
Desin bende. Rain hazır.
Benden ezikler ezikler.
kanka, ne beni yarısın ya.
Hazır.
Go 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 go. At turu.
Ates vur.
Lan lan yandı hepsi, Allah çarpsın var ya.
Aha yandı hepsi lan. Kaç kaç bardak kırdılar kaç.
Ananı sikim, nereye soktunuz bizi?
<laughs>
Oğlum var ya bir
Neyse iki de
Allah.
tamamlasanız hepsini keseceksiniz ya.
ben kanka ben
Keşke gel.
Lalikosum ah alamadım be.
iki tane vurdum bu arada. İkisini de aldım yani. Her birine bir tane vurdum yani.
Diğer asaslarda olsa bütün parti düşmüştü abi, böyle bir şey
Yok.
Kanki çok
yok.
Yok yok.
uzaktık biz ama öyle bir durum var. Ben bayağı uzaktık. Gördüm yani sizi de.
Yok kanka adamlar sağdan bardak kırdılar görmediniz.
Kalkan yandı.
Senin Rain bu arada repair yapman lazım.
Bu nasıl? Evet ben yaptım şu an. Patladım.
Aa, emanet yanmış aynen. Bir dakika.
Aynen.
Emanet.
<laughs> Emanet yanmış.
Gördüm sağda. Bu arada partide görünüyor şu anda, fark ettiniz mi? Bak tam şurada.
Evet abi o 3 gündür falan var bu arada ya.
Evet gözüküyor.
Ben yeni gördüm.
<laughs>
Evet, oyun 8 dünyanın en iyi sitesi demiş.
Eyvallah dostum.
Evet, yakında beni görüyorsunuz mu?
Hayır.
O zaman siktir et, boşver.
Oyun seks.
Ondayız amına koyayım. Seni nasıl görelim?
Niye tondasınız oğlum?
Ben atağa döneyim mi?
Brian Kür.
Bence dönme, bilmiyorum. Daha iyi böyle.
Eva'ya saplıyor chatten moruk demiş.
Gel Brian gel çizecekler kestaneyi gel.
Senin teklediğim 250 oldu kanka.
Aynen.
NP'nin yarısı senin diyor. 20 GB'sini anladın sen beni. Anlamadım ki ya.
Gel sağlı.
Kanka o çocuk
Gel
Ne oluyor lan?
Maçlarında item tanıtımı yap, AP göstermiş miydin diyor.
amip amip evde böyle hebebe falan yapıyor. Boş ver onu, sal amına koyayım.
Emre gel Cem.
<laughs> Elini birbirine çırpıyor değil mi kanka çarpar.
Yok ben sana...
Aynen aynen böyle hebebe yapıyor evde amına koyayım.
Bu ne lan?
<laughs>
Ne yapıyorsun kanka, gel.
Dün kanka PK atıyoruz. Sadece bir kere tekledik diye Fuat abinin yayına geldi. Gel 20 GB'sine VS diyor amına koyayım.
Ha.
Hayır bir de kesebileceğine inanmış amına koyayım.
Şimdi şöyle.
Bir de o var.
Dur bekle bekle. Ben şu sesi bir kapatayım kanka. Ondan sonra sana şöyle güzel bir tanıtım videosu yapalım, bekle. Şimdi şöyle iyi mi böyle? Görünüyor mu güzel? Ha? Zampriso. Sendeyiz. İyi mi abi? Ha? Hazır mısın? Dur lan dur, bir çekme. İtem tanıtım yapıyoruz şurada. Kankacım artı 8 Elite set, üzerlerinde 3 dex falan 2 dex karışık böyle bir tane anti def var. Blue Dragon setimiz var. Belt of Anticipation'ımız var. Artı 2 Ranger Ring, artı 2 Ranger Earring, 9 Hatred's Blade, 9 Golden Snake. Bunların karşılığında 2713 AP, 1034 defans oluyor. Tabi burada Regalia of Truth yeni geldi. Bir de bu Regalia var. Bunların etkisi büyük yani. Toplamda böyle işte. Üzerimizde de Divine setimiz var NFT. Bir de Imperial pelerinimiz var NFT. Bunların üzerinde de 15 def basılı. Bunları atlamadan geçmemiz lazım. Teşekkür ediyorum. Tanıtım böyle. Hadi bay bay.
Nasıl lazım ki hani adamlar.
Aynen atabiliyoruz ya. Baksana.
Evet abi ben geldim. Bir item tanıtımı yaptık Zampriso için.
Şerefsizi.
O video yapacak sanırım.
Hazır.
Ne diyorsun ya?
Abiler oynama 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 kafan kör kafan kör.
Arkana direkt Z'den vur. Z'den vur. Gidecek yerim yok. Gidecek yerim yok. Oyna, fırfır at gerekiyorsa.
Şaba yarrağı yedik.
Beni çekersin Cem.
Nereye hangi fırfır oğlum baksana.
Kanka ben abime onu
Ananı.
Oğlum ne
yapmayayım kanka
Kestim onu
oluyor lan?
al Cem'i al.
amına koyayım.
Lan.
Ya.
Beni nereye çekti?
Ah,
Evet, onu kestim
Oğlum.
ben abi onu vermeyeyim.
arada. Kaç kanka?
Ne amına?
2 milyon kanka karakterin toplam fiyatı.
Kanka kaçacaktım, çok ısrar ettin çek diye.
Bir model Y long range alırsın yani.
Ne diyorsun ya?
Ya God.